Herkes bizi sevsin, onaylasın, beğensin istiyoruz. Ama aslına bakarsanız bir toplulukta sizi sevmeyenlerin de olması iyi bir şeydir. Çünkü onlar sizin bir kişiliğiniz olduğunu gösterir. Karakterli bir duruşa ve kendinize ait doğrulara sahip olmak bunları herkesin sevmeyeceğinin ve sevmek zorunda olmadığının ispatıdır. Sizi sevmeyen insanların da olabileceğini kabul etmek, ilkeli bir duruşa sahip olduğunuzu ve sizi beğensinler diye halden hale geçmediğinizi gösterir. Hayır diyebilmek, bazılarının sizi sevmeyeceği ihtimalinden korkmamaktır. Sevilmeme korkusundan vazgeçmek ise insanı özgürleştirir. Yalnız kendinden vazgeçmemek konusunda yanlış bir anlayışa sahip olabilirsiniz. Kendinden vazgeçmemek, kendine hapsolmak ya da en doğrusunu ben bilirim demek değildir. Yalnızca alacağınız kararlarda net olmak ve kararlarınızı insanlardan onay almak için değiştirmemektir.